Merhaba, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, morali, keyfi yerindedir. Bugün 31 Ekim 2025 günlerden Cuma. Herkese hayırlı, mübarek bir cuma olmasını temenni ediyorum. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu dikkatlice izleyip not almanızı istirham ediyorum. Bazı notlar aldım. Bunlarla ilgili de hem sizin sorgulama yapmanızı hem de biraz tefekkür etmenizi istirham ediyorum. Öncelikle dün de söylediğim gibi hani Amerika'nın 3133 ton fiziki altını vardı Fort Knox'ta. Ne oldu? Niye bir türlü sayım yapamıyorlar arkadaş? Çok mu zor? Adam yoksa ben gideyim sayayım. Muhtemelen bu olmadığı için sayım gerçekleştirilmiyor. Tabi bu bir spekülasyon ama güçlü bir spekülasyon. Birçok kaynaktan da bu sorular soruluyor. Hala merciler tarafından, Amerikan mercileri tarafından bir yanıt alınabilmiş değil. İkincisi, devletlerin hepsi sizin lehinize, sizin refahınıza, daha müreffeh olmanız için çalışmaz. Hangi ülke olursa olsun. Sebebi çünkü devleti yöneten kim? İnsan. İnsan nedir? Açgözlü bir mahluktur yani. Daha çok bencil, bana, bana hep böyle davrandığı için dili, dini, ırkı, ten rengi, göz rengi, konuştuğu dil, bağlı olduğu din, mezhep, tarikat hiç fark etmez. Çünkü hepimiz sonuçta eğer Müslümansak veya Hristiyansak veya Yahudiysek Adem Aleyhisselam'dan geldiğimize inanıyoruz. Dolayısıyla tohumumuz bir. Ve yani dolayısıyla da bunun değişme ihtimali yok. Dolayısıyla size ChatGPT'ye sordum. Dedim ki 70 bin lira maaş alan bir insanın bugünkü Türkiye şartlarında SGK primi ne kadar? Yani brüt maaşı ne kadar? Bundan ne kadar SGK kesiliyor diye. Brüt maaşı 100 bin, 30 bin de SGK'ya kesiliyor. ChatGPT'ye bir daha sordum. Dedim bu 30 bin lira. 25 yıl çalıştığını düşünelim. Öyle 30, 35, 40 yıla gitmedim. Bak oraların rakamlar çok fena çıkacak. 25 yıl çalıştığını düşünelim düzenli olarak. Maaşı da hep 100 bin, enflasyonda olmadığını düşünelim. Bu 30 bin lirayı her ay kümülatif olarak üstüne koya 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 25 yıl üst üste koyarsak, enflasyon da yok. Bunu pasif bir yatırıma dönüştürdüğünü düşünelim. Bir fon yaptık, bir şey yaptık. Her ay 30 bin, 30 bin, 30 bin, 30 bin koya koya devam ediyoruz. 25 yılın sonunda bu rakam ne olabilir dedim. Çıkan rakam arkadaşlar ortalaması 27 milyon TL.
27 milyon TL'yi iyi bir pazarlıkla 8, 7, 8 daire alınabilir mi? Alınır diye düşünüyorum. 7'den gidelim ya. Şu anda İstanbul'da en ucuz 2+1 daire yani 20 bin liradan aşağı var mı? Millet 30 bin 40 bin diyor. Öyle değil arkadaş. Benim oturduğum daire 24 bin lira. Yani olabiliyor. Benden ucuz oturanlar da var. Sonuçta İstanbul'da en ucuz oturan ben değilim. Ya biz en kötüden gidelim, 20 bin lira. 7 daire alabildin diyelim. 7 kere 20 ne eder? 140 bin lira. Peki emekli maaşı ne veriyorlar? 18 bin, 20 bin, 25 bin, 30 bin. Ve bu her yıl daha da aşağı inecek. Ha, nominal olarak artacak. Ama yani mesela benim şu andaki emekli maaşım 34 bin lira. Asgari ücret 22 bin lira. Diyelim ki benimki nedir? Asgari ücretin %50 fazlası. Peki 2 yıl sonra bakalım benim emekli maaşım asgari ücretin yine %50 daha fazlası olacak mı? Mümkün olmayacak. Daha da düşecek. Asgari ücrete gelecek. Birkaç yıl sonra asgari ücretin altına gelecek. Ondan sonra açlık sınırının dibinin dibine kadar gidecek. E kardeş, hani ben bunu ödediydim 25 yıl. Ne oldu? Kusura bakma. Bu bir de pasif yatırım. Aynı ChatGPT'ye sordum, dedim peki güzel kardeşim, bunu aktif yatırım yaparsın. Yani çok böyle riske girmeden ne yapacaksın? Cebinde paran var. Sonuçta bir kişiden SGK almıyorsun ya. Milyonlarca çalışan var. Gittin arsa aldın. Apartman yaptın ya, böyle hani nanoteknoloji bilmem ne değil abi. Arsa aldın. Üzerine apartman diktin. Yani en basit yapabileceğin iş. Peki böyle bir durumda 25 yıl üst üste kümülatif olarak buradan elde ettiğin kazancı ana sermayenin üzerine koyup bir daha apartman yapsam, bir daha yapsam, bir daha yapsam, bir daha yapsam ne olur diye sordum. Ortalaması 25 yıl sonra 60 milyon TL eder. 60 milyon TL ile yani bir daire 3 milyon diyelim, ne eder? 20 tane daire alırsın. 20 bin liradan hesaplarsak ne eder? 400 bin lira para yapar. Ne veriyorlar bize? Peki aradaki fark nerede? Ben bunu soruyorum. Nerede? Hadi biz hapı yuttuk. Eskiden SGK'lı çalışmış olanlar hapı yuttuk. Tamam, hadi biz sineye çektik. Tamam, bari yeni başlayanlar için bunu yapın da bir sandık oluşturun da bu paraları böyle çarçur etmeyin de bütçe açıklarını kullanmayın da bu sonuçta o çalışanın hakkı, alın teri, emeği. Yani biz tamam hani Geçmiş olsun bize de bari yeni nesiller bu sıkıntıları yaşamasınlar. Ya bir şey de düzgün yapılsın ya. Bir şey de düzgün yapılsın. Ha bunu da Türkiye hükümetine söylemiyorum. Bütün dünyada böyle. Ama biraz daha iyi ama biraz daha kötü. Ama yani nasıl övünüyoruz? İşte dünyanın en iyi fındığı bizde, dünyanın en iyi Antep fıstığı bizde, dünyanın en iyi kayısısı bizde vesaire. Ya dünyanın en iyi emeklilik sistemi de bizde olsun ya. Ne olur bu halka reva değil mi? Maalesef bizim gibi düşünmüyorlar. Evet, nerede hani bazıları altın düşecekti, gümüş düşecekti, aman çabuk çıkın diyenler nerede? Bunları duydunuz değil mi? Kalem kağıt alıp not aldınız mı bu isimleri? Bir daha bunları izlememe kararı aldınız mı? Yoksa ya seyredek, çekirdek çitlerken ha? İzlemeyin arkadaş. Çünkü bunlar mahir insanlar. Ağzı çok iyi laf yapan insanlar. Ya işte tamam o zaman dedi yanıldı, dur bir daha dinleyek bilmem ne. Sizi bir tökezletir. Maazallah kendinize gelemezsiniz. Yani Peygamber Efendimizin dediği gibi bizi kandıran bizden değildir. Madem kandırdı adam, madem yanılttı veya kadın, madem sizi yanlış yola yönlendirdi, Allah'tan satmadınız veya sattınız tüh tüh demeye başladınız. Madem böyle insanlar var, uzak dur arkadaş, engelle lan. Aboneliğini iptal et. Çok mu zor? Ve niye bu riskle yaşıyorsun ki? Amacın ne senin? Gayen ne? Yani stres mi seviyorsun? Nedir durumun? O yüzden bu konuda muhakkak bilinçli olmanızı istirham ediyorum. Paniğe yer yok dedim. Acele giden ecele gider diye bir atasözü var. Yatırımda ise acele karar değiştiren felakete gider. Bugün altın yatırımı yapayım. Dur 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 lan borsa çıkıyor, borsaya gideyim. Lan dur buradan bir kriptoya geçeyim. Ana bak faizleri yükselttiler. Böyle yapan bir yatırımcının başarılı olma şansı sıfır. Ha yılda bir, iki yılda bir hoşuna gitmez, bakar, tartar, eder, değiştirir, eyvallah bir şey demiyorum ona. Ama böyle zırt pırt haftada bir, günde bir, ayda bir, 3 ayda bir yatırımını değiştiren kesinlikle kaybeder. Hiçbir kazanma şansı yoktur. Tekrarlıyoruz, sloganımız nedir? Maksimum tasarruf, minimum harcama, maksimum birikim, minimum risk, maksimum kazanç. Bunlara lütfen riayet edelim. Yani bir şey daha dedim. Bugün harcayacağınız 10 bin liralık bir alışveriş. Bir kıyafet, ne bileyim bir cep telefonu vesaire. Ben 10 bin liradan hesaplıyorum, artık gerisini siz hesaplayın. Bunu harcamayıp Doğru yatırımlara kanalize ederseniz 1-2 yıl içerisinde bunun 100 bin lira veya daha fazla olma potansiyeli olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Olacak kesin demiyorum ama böyle bir potansiyel var. Olduğu zaman da başınızı en sivri köşelere vurmaktan sakının. Bu 10 bin liralık lan şu paltoyu almasaydım ne olurdu ki lan? Çıplak mı dolaşıyordum ben? Yani kışlarda o kadar sert geçmiyor İstanbul'da, büyük şehirlerde en azından. Eskisi gibi değil. Ben hatırlarım, ben Ankara doğumluyum. Eksi 30 dereceyi ben gözümle gördüm, yaşadım ya. Okullar bir hafta tatil oldu. Bir hafta. Ne kartopu oynardık. 2 çorap, 3 çorap giyip çıkardık. Eve eve <laughs> gelirdik, eller böyle buz tutmuş. Şöyle bükemezdik. Kulak böyle, burun kulak böyle taş kesilmiş. Yani bir şöyle vursa düşecek. O günleri ben yaşadım, gördüm. Ankara'da yaşayanlar bir sorsun, kendi illerinde yaşayanlar sorsun. Hiç öyle soğuklar oluyor mu artık? Yani dolayısıyla ben işte palto giyeceğim. Ya yok mu kıyafetin arkadaş? Tasarruf yap. Önümüz çok karanlık, çok kötü. Yani felaket ötesi. Yap tasarrufunu. Bana mı ver diyorum. Yap, tasarruf yap diyorum. Neyle tasarruf yapacaksın? Artık o sana kalmış. Ben yatırım tavsiyesi veremem. Artık benim tek tasarrufum fiziki gümüş. Sen artık fiziki gümüş mü alırsın? Fiziki altın mı alırsın? Borsaya mı girersin? Faize mi yatırırsın? Fon mu alırsın? Dövize mi gidersin? Başka hani ne enstrüman varsa oralara, o senin bileceğin iş. Kendi hesabını, kitabını, analizini yap. Ona göre kararını ver. Ama tasarruf şart. Hiç bunun yok. Şart. Mecbur yapacağım bunu. Hiç kaçarı yok. Ha ne zaman ki cebinde 300, 400, 500 bin dolar para olur. Gayrimenkullerin olur. Araban olur. Çoluk çocuğu eğitimini işte evlendirmişsindir ve yani bunları eline eteğini çekmişsindir artık, tamam. O zaman yapma güzel kardeşim. Öbür tarafa götürecek halin yok. Yapma. Ama şayet senin gelirin azsa, hayata yeni başlamışsan veya daha kırkını geçmemişsen veya kırkını geçmişsen ama herhangi bir elle tutulur böyle bir gayrimenkulün, bir evin, bir araban, bir arsan, bir şey hani tutunabileceğin bir şey yoksa senin 5 kat daha fazla tasarruf yapman lazım. Cihat Çiçek'in tabiriyle yarım ekmek arası çeyrek ekmek yemen lazım. Katıksız ekmek yemen lazım. Yoksa başka türlü olmaz. Hele bir de gelirin düşükse tümden yanmışsın.
O yüzden ne oldum demeyeceksiniz. Tasarrufu maksimum, maksimum düzeye çıkaracaksınız. Harcamaları minimum, minimum. Yok lan yok, kesinlikle yok. Harcamayın, almayın yani. İnan ki bana çok çok dua edeceksiniz. Ya şurada en fazla 2 yılınız var. 2 yıl dişinizi sıkın ya. Tasarruf yapın. Ne yapacağınızı siz bilirsiniz. Başka ne gibi notlar almıştık? Evet. Arkadaşlar yapacağınız her hareket, her plan, her düşünce, her bir dakika atma o adımı, bir şey düşün. Devalüasyon riski. Bu riski düşünmeden tek bir adım bile atmayın. Ben bilmiyorum, bilsem şöyle bir hecet, böyle kendini koru, böyle devalüasyona karşı kendini savun. TL varlıklardan bahsediyorum. Bilmiyorum. Bir araştırın, ChatGPT'ye sorun bakalım var mıymış böyle bir imkan. Bunu aklınızın bir köşesine her zaman sorun. Hani nasıl mütedeyyin insanlar, Müslümanlar bir şey yerken Bismillah, bir şey içerken Bismillah, hep böyle besmele çekiyor ya. Aynı o şekilde yapmanız lazım. Her adım bir dakika devalüasyon olabilir mi? Olursa ben kendimi nasıl korurum? Dur bunu alırsam devalüasyon olursa, hep böyle düşünmeniz lazım. Çünkü kum saati artık birkaç kum kaldı. Bunun ne zaman olacağını kimse tahmin edemez. Ama olacağı kesin. Çünkü artık bıçak kemiğe dayanmadı. Kemiği kesmeye başladı. Türkiye'de sanayici kalmadı. Tekstilcilerin çoğu kaçtı. Kaçmayanlar iflas ediyor. Yani dönmüyor. Çark kilitlendi böyle. Buna bir yağ lazım. Bu yağ da nedir? Devalüasyondur. Dolar kuru öyle 40, 41, 42, 43'te bu iş yürümez. Bangladeş'te 30-40 dolara aylık adam çalışıyor ya. Afrika'da 50 dolarla 150 dolar bandı arasında acayip işçiler çalışıyor ya. En babası 150 dolar. 150 dolar ne dediniz? 6 bin lira mı? Türkiye'de 22 bin lira. Bir de yetmedi. Bir de üzerine SGK'sı var, bilmem nesi var, vergisi var, yemeği, yolu bilmem ne. Hani tamam, Türk insanı çalışkandır. Ben sanayiden geliyorum biliyorum. <coughs> Pardon. Afrika'da vesaire, Bangladeş'te, Hindistan'da, orada, Pakistan'da bulundum buralarda biliyorum. Hani işçilerin kalitesi, verimliliği bizim Türk işçisinin eline su dökemez. 2 artı 2 4. Ama arkadaş hani oradaki işçi 20 bin liraya, 18 bin liraya, 17 bin liraya mal oluyor da buradaki 22 bin liraya mal oluyorsa aradaki verimlilik, kalite, hız, performans düşündün mü? Tamam böyle olsa eyvallah. Eskiden böyleydi. O yüzden zaten bayağı bir sanayimiz gelişti.
Şimdi 22 bin net, işte 26, 27, 28 neyse brüt, artı öbür tarafta adam 6 bin lira alıyor. Maksimum 6 bin lira. Daha az alan da var. Yani 1'e 4, 1'e 5. Nasıl rekabet edeceksin? Türk işçisi 5 katı mı daha, 4 katı mı daha verimli çalışıyor? Yok. İnsan sonuçta da. Tamam, tecrübe var, işe sahiplik var, işi adam gibi yapma var. Eyvallah. Türk işçisine şapka çıkarıyorum. Hiç. Ama ya kusura bakma da realite var. Yani 4 katı 5 katı da daha iyi değiliz arkadaş ya. Bir adamın yapacağı işi 2 tane adam koyarsın. Arkadaş ağır ağır yap, düzgün yap, acelem yok. İki kişinin, bir kişinin yaptığı işi iki kişi rahat rahat yapar. Fiyat da ucuz. Nasıl rekabet edeceğiz? Olmuyor. Dolayısıyla bunun kaçarı göçeri yok artık. Kaldı ki Türkiye'deki vergiler, <coughs> ağzımı açtırmayın şimdi. Stopajlar, <coughs> pardon, KDV'ler, ÖTV'ler, yani baş etme şansımız sıfır. Devalüasyon olmadan bu iş kotarılamaz. Bu konuda muhakkak iyi düşünmeniz lazım. Ondan sonra arkadaşlar 2026, 27, 28, 29, 30 ya 5 yıl, 26, 27, 28, 29, 30, 5 yıl ya 5 yıl konusunda plan program yapın. Uzun vadeli düşünün. Ben işte her ay şu kadar maaşımdan veya maaşımın yüzde şu kadarını tasarruf edeceğim. Yemeyeceğim. Sigara içmeyeceğim. Otlakçılık yapacağım arkadaş. İçmeyeceğim, bırakacağım. Sakız çiğneyeceğim. Şekersiz sakız çiğneyeceğim. Ne bileyim, kürdanla oynayacağım. Yani ne aklına ne geliyorsa işte nane limon alacağım. Ne bileyim, karanfil çiğneyeceğim. Artık size kalmış. Hepsi de nor karanfil çiğnemekte sıkıntı var mı? Sakız çiğnemekte sıkıntı. Yani ne aklınıza ne geliyorsa ama tasarruf edin. Paketi 100-100 küsür lira olmuş artık. Maalesef ben de içiyorum da. Yani bırakmak lazım arkadaş. Masraf neyse kısın. Kredi kartı kullanmamaya çalışın. Nakit öderseniz ha lan bak şu kadar para veriyorum lan her gün. Değil mi? İnsan psikolojik olarak ama kredi çek lan karttan, sıkıntı yok. İşte bunu daha önceki uzmanlar da söylüyor. Mert Başaran da söylüyor bunu. Aman diyor, kredi kartını kırın atın diyor. O size masraf kapısı. Bu konuda tasarrufu maksimum yapın. Lan 2 yıl, 2 yıl. Şu 2 yıl bir dişinizi sıkın ya. Bir yıl sıkın ya. 2026'nın sonuna kadar bir sıkın.
Bana çok dua edeceksiniz. Bu konuda lütfen uzun vadeli program yapın, plan yapın, tasarruf programınızı yapın. Maksimum tasarrufu, minimum harcamayı lütfen benimseyin, özümseyin. Bu konuda taviz vermeyin. Ya arkadaşlarla balığa çıkacağız. Ya bu akşam da bir bilardo oynayak. Ya arkadaşlar halı sahaya çağırdı. Masrafsız şeylere tamam ama masraflı şeylere aman aman. Ya arkadaşlar tatile gidiyor. Bak lan işte ben yapma. Sen bir yıl sonra tatilini yap. O bir tatil parasıyla belki 5-10 tatil yapacaksın. O yüzden sakin, sabırlı lütfen. Kesinlikle ama kesinlikle bir daha söylüyorum. Lütfen rica ediyorum. Kriptolardan tamamen uzak durun. Tamamen. Dün Doktor Ramazan Kaan Kurtoğlu'nu izledim. O da aynısını söylüyor. Adam yani ekonomi doktorası var ya. 20 tane kitap yazmış. Amerika'da bulunmuş, Kanada'da bulunmuş, dünyayı gezmiş. Yani baya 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 dolu dolu tecrübe sahibi bir insan. Muhakkak duymuşsunuzdur Doktor Ramazan Kurtoğlu, Ramazan Kaan Kurtoğlu. Beyefendi bir kişilik. Yani halka faydalı olmaya çalışıyor. Lütfen onun programlarını da izleyin. Hangi kanala çıkıyor. Kendi kanalı pek çok takipçisi yok da genelde konuk olarak diğer kanallara çıkıyor. Aratın YouTube'da bulursunuz. Lütfen izleyin onu. Onun tavsiyelerine kulak verin. Bu adam ekonomi profesörü. İktisat doktorası olmuş bir adam. Yani hani belki ben ekonominin kıyısından sağından solundan geçmiş bir insanım ama hani bu adam ders veriyor lan. <laughs> Ders veriyor. Üniversitelerde ders veriyor. Türkiye'de değil. Yurt dışındaki üniversitelerde bile ders veriyordu. Ha şimdi özel Aydın Üniversitesi'nin hocası. Orada ders veriyor ama yurt dışında da Amerika'da, Kanada'da birçok üniversitede ders veren bir hoca ya. Bunu da mı dinlemeyeceksin? Hala ondan da mı iyi biliyorsunuz? Adam diyor kriptolardan aman sakın uzak durun diyor. Yani çoluğunuzu çocuğunuzu şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Annenizi, babanızı, arkadaşlarınızı belli bir statüye yakalamışsınız. Kripto ile belki bunu buraya getirdiniz. Tak bu birden bir sıfıra inerse ne olur? Kime neyi anlatacaksın? Evladım seni bu yıl tatile götüremeyeceğim. Özel okuldan artık seni almak zorundayım. Sana söz verdiğim şu hediyeyi, oyuncağı bilmem neyi alamayacağım. Niye baba? Niye? Kızım kriptoda mahvettiler beni. Eğer bunları bir gözünüzde bir hayal edin şöyle. Lütfen veya bir hayaliniz var, bir araba alacaksınız. Yani bir şey yapacaksınız. Lütfen bunu hayal edin. O hayal kırıklığını şimdiden yaşayın. Ona göre o işten çıkın.
Yani keriz sirkelemenin had safhada olduğu, manipülasyonun yani dibine vurduğu bir ortamda kimsenin, hele Türk halkının, hele Müslümanların acı çekmesine, ızdırap çekmesine, sıfıra gelmesine temenni etmem. Lütfen yapmayın. Ya ben atıyorum 300-500 bin liralık param var. Ya 1000 lirayla 5000 lirayla oynuyorum. Oynama. Oynama güzel kardeşim. Çık sil. Oynama. Ya bu iş böyledir. Seni gel gel yaparlar. O 1000 lirana bir bakarsın 5000 olmuş lan. Tüh. 100 bin yatırsaydım 500 bin olurdu şimdi. Vay bak lan arabayı yenilerdik. Sakın gelmeyin oyuna. Lütfen. Çünkü onlar çok uzman, çok uyanık. Yani nice profesörler, nice böyle beyin takımı çalıştırıyorlar ki sana gel gel nasıl yapacağın taktiklerini çok çok iyi biliyorlar. Lütfen istirham ediyorum. Girmeyin. Girdiyseniz de çıkın. Yarın değil, bugün de değil, bir dakika sonra çıkın. Rica ediyorum. Onun dışında değerli metal yatırımı ve genel olarak her türlü yatırım sabır, azim, kararlılık, sebat ister. Oyunlara gelmemeyi gerektirir. Sakin olmayı gerektirir. Heyecan yapmamayı gerektirir. Uzun vadeli düşünmeyi gerektirir. Yani maazallah finansal piyasalar istim üzerine bir gecede ansızın devalüasyon da olabilir. Borsalar da çökebilir. Elektrikler, internetler de gidebilir. Sistem shutdown kapatılmış da olabilir. Siyah kuğu da çıkabilir. Deprem, volkan, tsunami, savaş, göktaşı, meteoru, ne bileyim her şey olabilir. O yüzden lütfen ama lütfen istirham ediyorum, rica ediyorum, tedbirlerinizi alın. Yarın vah vah tüh tüh demeyin. Eğer bakmakla yükümlü olduğunuz küçük kardeşiniz, evlatlarınız, eşiniz, anneniz, babanız, akrabalarınız, arkadaşlarınız, komşularınız varsa lütfen bu insanları bir gözünüzün önünde getirin şöyle. Lan ben bir kaybedersem ne olur diye bir düşünerek ona göre adımlarınızı atınız. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama tasarruf muhakkak, yatırım muhakkak, birikim muhakkak, bilinç muhakkak, finansal okuryazarlık muhakkak. Bunlardan taviz yok. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eski videolarımı izlemenizi istirham ederim. Sizi yanlış yönlendiren insanlardan uzak durun. Düşecek dediydim ama konjöktür değişti, şartlar değişti. Ama beklenmedik bir şey oldu. Lütfen vaktinizi kaybetmeyin. Riske girmeyin. Bu insanları izleyerek aklınızı her an çelebileceğini muhakkak bilin, ona göre izleyin. Hatta hiç izlemeyin. Kriptolardan kesinlikle uzak durun arkadaşlar.
Bugün de tekrar cumanız hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler. Hoşçakalın.